Bu ürünü mü anlattı bilmiyorum ama hızlı hızlı geçebilirim bazı yerleri. Sıkılacağımızdan değil hızlı gidebilmek için. Çok merak ediyorum. Eğer iş yaparsa alacağım kendime böyle bir şey. Kullanmasam bile alacağım yani. Küvette falan basarız. Kordireis askerde. Altı skuter'ı incelemiştim. Eski takipçiler... O, o da mı askerde? Hatırlar. Bayağı da izlenmişti, çok da sevmişsiniz. Bugün yine bir sualtı skoturu inceleyeceğim. Daha doğrusu... Gitmiyordu lan bunlar. Yine kameranın arkasından Nazire var. Şu açılış işini bitireyim, kendisini çağıracağım. Ama bu sualtı skoturunun şöyle bir özelliği var. Neyi var? Hem çok uygun fiyatla hem de BİM'den aldım. Biraz garip geliyor olabilir ama... <laughs> Kulaçla geçerim yani. Ama ben de şaşırdım ilanlarda görünce. Hatta takipçilerimden biri atmıştı. Ve çok büyük zorluklarla aldım. Anlatacağım hikayesini. <laughs> Böyle BİM'in özel getirdiği ürünler falan olduğunda ve reklamı çok yayıldığında bir ara tekne falan da veriyorlardı. Önceden konuşmuştuk ama bu ürünler sınırlı sayıda geliyor değil mi? Yani ben mahalledeki BİM'e gittiğim zaman bundan bulamama şansım çok yüksek. Böyle atıyorum bin tane getiriyorlar. Bütün Türkiye'ye yayıyorlar onu sen de kapış kapış onu araya, aramaya mı çıkıyorsun? Ee, kötü ya. Evet, canavar burada tüm detaylarını anlatacağım. Denizde, yapabilirsek havuzda testlerini yapacağız. Ama öncesinde Nazire'yi çağırayım. Sonra zaten hikayesini anlatmaya başlayacağım nasıl sancılı aldığımı. Gel. <laughs> Mağaza müdürüne 100 TL mi veriyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin, hoş geldin. Hoş buldum. Evet, yine tek mikrofonuz. Laf edebilirsiniz, evet. hakkınızdır. <laughs> Nazire biraz bağırarak konuşacak, onu zaten edit'te de dengeliyoruz bir şekilde. Umarım sesim duyulur. Evet, yine bilmeyenler, seni tanımayanlar olur. Sevinirim. <laughs> Dur bir dakika, ayıp olması <laughs> şey Mert'le aynı şekilde teknolojik ürünler ağırlıklı olacak şekilde ürünler inceliyorum. Nazire'yi ise YouTube ve Instagram kanallarımı takip et... Tamam. Almış olmak istedim açıkçası. Herkesin de yapacağı bir şey değil. Gerçekten teşekkür ederiz. Hadi getir bakalım. Helal <laughs> Şöyle bir kutusu... Aqualight Water Scooter. İstanbul, ürünü adı bilmem ne. Made in China. Görmüşsünüzdür bu görseli. Gerçi şu an gözükmüyor ama... Hiç bu görmedim lan bunu. Çin'de üretilen bir model. Farklı farklı markalar kendi markalarını basıp satıyorlar. Bu tipteki ürünle... Hmm. 20 tane markada var belki, bilmiyorum. Ürünün tipini de şöyle göstereyim, yansıma yapıyor. Şu. Fitil gibi lan. Fitil denk gelmişsinizdir. Çek besmele. Haydi bismillah. <laughs> Kaç Aa, paraymış bu? Gösterecek buldum. şimdi. Bir de fatura, afişte de değil bu. <laughs> 4600 almış Oğlum Çin malı ne demek? Sanki 3 tane ürün Çin'de üretiliyor Her şeyin zaten fabrikası orada lan bu arada. 4800 demiştim ama bak ya %20 ya. KDV'si de var he. kardeşim benim. Ha şöyle göstereyim dinlim olduğunu da anlayın yani. Allah. Çek. Yok çek Onu atıyoruz. At direkt. Bir tane de şey incelemiş. Ee, oksijen tüpü. Aferin. Onu da merak ediyorum evet. da. İlk içinden çıkanları bu ne lan? Pompa. Pompa. Evet, gibi küçük. Neyi ama. <laughs> Neyi şaşırıyoruz bunda? Bir <laughs> Şöyle bir kutucuk daha çıktı. Onu da açalım. Şimdi adaptör falan var Helal be. Bir şey diyeceğim. Bir tutar mısın adaptörü? Yok. Adaptörün kalitesizliği buradan belli bu arada. Bakar mısın plastiğine? İçi boş mu? <laughs> Bunun içi boş. Oğlum bir şey <laughs> söyleyeyim, söyleyeyim mi? Deneyeceğiz. Kaç bu? 24 Watt. 1 ile 3 amper arası yazıyor. 3 amper desen 72 Watt. Oğlum bir şey söyleyeyim. O kadar hafif ki şu kabloları kessen 10 gram falan belki bu yani. Ooo bir de... Kendine ait bir ucu <laughs> var. Teste çık mı bunu bir de? Bu bulmakla uğraşacaksın. <laughs> AliExpress'te vardır da yine uğraştırır. Oğlum bu ne bir sürü böyle silikon milikon bir şeyler çıkıyor bundan. Yedek parçadır <laughs> ya. Yağ mı bu acaba ya? Oğlum bunlar yağ. Yağ evet. Vazelin <laughs> <laughs> gibi. <gülüyor> bir tane de serum kablosu çıkıyor. Ya oğlum bunlar ne işe yarayacak? Hadi vazelini. <laughs> ya bir şekilde anlıyorum Aa, da bu. Ha, ha şey tamam. Muhtemelen o Yusun. şey. Biraz sesini aç. Kardeşler ses iyi. Benim kulaklarım patlıyor, oradan bakıyorum, benim konuştuğumla aynı oranda ses var. Sesi... <laughs> aynı ses şu an. Oğlum bu ne? Abudik kubidik bir sürü neydi? parça ya. Oluyor ya. Bunlar da o muhabbetler muhtemelen. Eskidikçe değiştirmek için yedek parça muhtemelen bunlar. Neyse. Söylediğin cümlede ne özne <laughs> yoktu, nesne yoktu. <laughs> Neyse, anlayacağım. Evet, biraz. fazla bile benim, bangır sen, bangır. İngilizce kullanım kılavuzu çıkıyor. Şunu bir atalım, önümüzü açalım ya. Türkçe. Yalnız tipi güzel ha. <laughs> Harbi benim de beklediğimden büyük. Ben daha böyle minik. Oha lan. Bir şey bayağı büyükmüş ha. Bunu bir çıkartalım istersen. Poşetten çıkartınca daha güzel gösteririz. Aynen. Şöyle bir soyalım bunu. Füze <laughs> gibi lan. evet. Uzay bir kekeye. tekrar yükseltelim. Çok güzelmiş lan. Benim beklediğimden güzel. Parça plastiklerinde çok fazla çapak var bu arada. Böyle baktığınızda anlıyorsunuz. Çok kötü değil ama kaliteli de değil, değil yani. Değil. Düşük segment bir plastikten yapılmış. Şöyle burada markamız yazıyor. O far bir en ucuz plastik vardır ya böyle sert çat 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 çak diye çatlar. Size gibi değil mi ya? Evet. Burada işte bu bahsettiğim plastik çapaklarını görebilirsiniz. Şuralarda falan böyle köşeler falan. Evet, Çok iyi kesilmemiş. İnşallah elimizde patlamaz bu bu arada ya. Beni biraz tedirgin etti. Bu gaz pedalı mı? Evet öyle. Oğlum oy. Bu... <laughs> Değil yorum yok. Göreceğiz. yorum, yorum yok. Göreceğiz. Ben şeyi çok merak ediyorum. Şu pervaneyi koruyan kısım çıkma ihtimali var mı? Sanırım çıkıyor bu arada. Bak şuradan şey yapmışlar. Ha evet. Şuradaki. Oğlum ben işte geçenlerde söylemiştim. Trend yoldan mı ne ucuz böyle bir tellik aldım. Bu eşan parçalıyor ya tellikleri. Habire terliğim gidiyor. Aldım bir tane. Hep de karşıma çıkıyor. Siyah böyle üstü tokalı gibi. Plastik, plastik. Oğlum bir geldi tellik. 60 lira mı yazdı? 80 lira mı ne? Bak. Petrol kokuyor petrol. Açtım bir hafta havalandırdım amına koyayım geçmedi. Sonra onu bir gün babamlar gördü dedi ki ya bu iyiymiş hani böyle kullanat tarzında kullanırsın bir sene ikisini atarsın. Ham petrol lan tabi. Babamlar aldı babam benim gibi direnmemiş atmış çöpe. Bu ne lan diyor böyle evde koku diyor hani geçmedi diyor ya. Yazık günah ne malzeme kullanıyorlar sonunda. Plastik eyşan mı? Eyşan benim köpeğimin adı Johnny. Köpek Eyşan. Hav hav. Şişi. Bulmuşlar. <laughs> ya her yer elinde kalacak gibi hissettiriyor bu arada ya. Buradan şey çıkacak muhtemelen. Yerde pil bence. var ve onu çıkartıp şarj edebiliyor olmanız lazım. Görüntü şu şu arada. Şu şu arada. Aaa. <laughs> Omuzla <laughs> <da> çalışırsın bunlar. <laughs> 7,5 kilo bu arada. Yani 7,5 kilo çok Su inanılmaz da bir ağırlık. 500 gram. Şey, çok yormaz sizi. Zaten suyu attığınızda neredeyse 0 kilo oluyor. Yüzüyor zaten bu ürünler. İnşallah yüzüyordur bu arada. Çünkü normalde aqua scooterlar yüzüyor. Bu da yüzüyordur diye düşünüyorum. Yüzüyordur ya. Bir de batıyormuş. Yüzüyor diye bir özellik yazmış. Umarım. <gülüyor> Batmaz <gülüyor> herhalde. Batmaz canım. Havada <laughs> duruyordur. Buradan ama ben korkuyorum. Şunu anlamaya çalışıyorum şeyini. Motoru. Kapa. Nazire uğraşırken ben hallettim. Ay çok kötü ben malzemesi ben ya. Evet. Oy! Yağlı. Çok yağlı. <laughs> kokuyor aldın mı? Evet. Çok kötü kokuyor bu. Abi vücudun yok. <laughs> <laughs> damla. ışık kullanmıyorum ya arkamda. Sevar ya bunu yalar bile ya. O kadar güzel gelir ona. <laughs> yok be bu tiner gibi değil. İlk böyle çıkarttığımda <laughs> çok ağır bir plastik kokusu geldi sonra geçti şu an normal kokuyor. O normal ya ilk. Havasızlıktan. Nasıl durayım amına koyayım ya. vermiyor ya. <laughs> bu batarya su geçirmez mi şimdi? O biraz önce çıkan halkalar muhtemelen bunlar eskidikçe buraya takıyoruz. Evet. Net söylüyorum bu ürün yani şimdi ürün gömmek için söylemiyorum ama tuzla temas etti mi ki dalanlar bilir. Şnokerleri, zıpkınlarımızı bilhassa zıpkının üzerindeki eee Kelime gitti. Yay. E, zıpkının üzerindeki <laughs> Heh, Ne olan? lan? Lastik lastik. <laughs> zıpkın üzerindeki lastik böyle tuzlu suda bıraktığında ne oluyor? Böyle pütür pütür dökülür o bir iki sene sonra. Başka bir profesyonel da olabilir tabi de. Bu iş dayanmaz. Ki onlar iyi markaların ürünlerinde bile oluyor. Evet. Çürüyor. Ama yine Tuzlu suya hangi plastik ürününüzü sokuyorsanız, mutlaka onu dışarıda tatlı suda bir çevirmeniz lazım. Bir su püskürtmeniz lazım üstüne, yoksa geberir. Bence de çok güvenilir bir şey değil yani o. Hani... İsteki aşama şey yapmışlar, su geçirmesin diye sadece bu silikonlar koruyor muhtemelen. GERGİR! Bu bildiğin akü lan, akü yani bildiğin. Evet, şu kapağı açıyorsunuz, şu gördüğünüz uçtan şarj ediyorsunuz. Sonra burada yeri var, şöyle koyuyorsunuz. Otobüsü ha yok, konuşsunuz. buradan şarj ediyorsun. Evet. Bir Senin kocan elektrik mühendisi değil mi? Evet ama kocam. Ben değilim. <laughs> ben bir şu iki kabloyu birleştireyim. <laughs> ya. <laughs> ya şu arada... Bayılıyorum bu efekte ya. Bunlar tetik mi ne ya ben <laughs> anlamadım bu ürünü çok ya. Ve dediğim gibi çok şöyle yapacaksınız büyük ihtimalle ama çok tel maşa yani bunlar. Bozlarım Hani, sonra kırılacakmış hissi. Bunu gerçekten takmamız <laughs> Şeye bakayım mı? Gerçekten. Teste bakayım mı? Ah dur denize gittiler. Ve deneyimlerimizi paylaşalım. O yüzden denizde görüşmek üzere. Görüşürüz. Her türlü götürür de. Siyah yüzgeç. 9.9. Onda deneyimleyeceğiz. Yani incelerken beklentimiz çok yüksek değildi ama bakalım asıl deneyerek göreceğiz. Yani performansını anlamak için tamamen denemek lazım. Her kilodan insan var burada. En hafif sen kaç kilosun? 50. 100'e kadar çıkıyor. Katman katman böyle. 60 kilo vardı sen. Ben 72 kilo. Sen? 85. Tamam ben de 92. 100 küsür var %80 sana biraz daha fazlası. 103. He 103. Yani böyle kademe kademe deneyeceğiz. Kim zaten nazire bizden çok çok hızlı gidecek o kesin. Bütün gece şarjdaydı. Şarjının da ne kadar gittiğini umarım deneyebileceğiz. Sonuna kadar tüketmeyiz Aa Turatavus'un en son şeyi var ya. Ee, benim gördüğüm kanatları emcükledikleri var çalışacağız. Ama bunun süresini tam olarak söyleyemiyoruz çünkü durduruyoruz, başka birine veriyoruz falan. Sürekli böyle tam gaz gitsek ne kadar gidebileceğini aslında o zaman tam ölçmüş olacağız. Bilmiyorum. yine attı. Güveneceğiz artık. Evet, hadi başlayalım. O kadar Oh ya, Denize atlayasım geldi. Ya ne güzel atladı ya. Der bir ne? insan. O böyle ha, ha o, o o hissiyat yaşasım geldi. Evet şimdi batma testi yapacağız. At bakalım batıyor mu? Atıyorum. Besmele çek atmadan. Haydi bismillah. Atma da, At. <laughs> İyi. Havada duruyor. Aa. Batabilir ama. Deniyor. Batmaz. batmaz. Ama yavaş. Abi siktir git ayağını çırpsan bir palet taksan dört beye girsin zaten bunu. <laughs> Dur lan belki son modda çalıştırmıyordur. Ha <laughs> Yok lan gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Bak ayaklarıyla zorluyor mu? Baba o götürmüş hali mi? <laughs> bir de gide video 10 dakika önce şurada başladı oraya gitmiş. Evet Hazire. Bu bu kullanman lazım. Çünkü bu beni zor çekiyor. Çekiyor ama çok zor. Şöyle yapacağım. Sonra basıyorum değil mi ben? Şimdi birinci moddayım. İkiyi alıyorum. He. Şu an çekiyor. o iki, uçurdu, iki uçurdu. İki fena değil gibi lan harbi. Aman kanka. <laughs> Boran abime bak be. Hayat senin hayatım be. Baba ya biraz fıs çıktı. Daha önceki incelediğimiz skuterlar çok daha iyiydi ama aralarında altı katlık fiyat farkı var. Bu biraz çocuk için ya yani, değil mi? Evet. Yap bakayım. Bak evet hiç onu düşünmedim lan izlediğim müddetçe. Yani bir küçük bir çocuk bununla eğlenebilir aslında. Biz kendimizi böyle hemen koyuyoruz işte 130 kiloyum bakayım nasıl gideceğim falan diye ama. Şöyle, şöyle. Yap şovunu. Başlıyorum. Bir. Aşağı sokam aşağıya. Bir. yavaş başlıyor. Sonra ikinci moda oluyor. Bir de bu hep aynı da kalmaz. Birazcık azaldı mı onun aküsü? <laughs> Kınır yani. Oluyor, gayet güzel. Bir süre hızlı gittikten sonra kendi kendine yavaşlıyor. Ya ben bir gevşetiyorum diye düşündüm. Birkaç kere denedim ama yavaşlıyor yani. Hadi gidelim. Sen onunla git ben gidiyorum. Çarpıştık. <laughs> <laughs> <68. gülüyor> bir, iki, üç. Şimdi şöyle bir durum var. Hani Mert yüzerek beni geçti ama ben efor sarf etmiyorum diye diye <laughs> Doğru Öyle doğru. Şey yok. Bayağı efor sarf ediyorum. Ha efor da sarf ediyormuş. Bunu hakim olmak için. Kolay kolay şöyle durmuyor, yüzeye çıkıyor, dibe batıyor. İstediğim gibi durmuyor. Biraz zorluyor. Gidiyorum. Bay <laughs> bay. tek kapatıyorum. Bu arada üstü tuz içinde şu an. Bildiğin kurmuş tuzlar üstünde. Şimdi o kadar siklememiş ki su bile vurmamış üstüne <laughs> bir daha. Ürün çırpıyorsunuz. Daha öncesinde Güzel. Olduğum... Ben su altı ürünlerini hep çok sevmişimdir. Çocukluğumdan beri dayanamam. Zıpkın göreyim, gözlük göreyim, ne bileyim belarlığı göreyim falan. O açıdan görünce çok heyecanlanıyorum evet, böyle şeyleri. Kesin... Bir de çocukluk hayalimin içinde de şey var. Bak bunu izleriz diye yayında tutuyorum. Dirbe sokuyor beni o kırmızı. Ee, şey Alanya mı demiştim? Hep aynı muhabbeti yapıyorduk. Neredeydi o? Alanya değil mi? Yıllar öncesinde yani hala içimde bir kaldı o parçası. Böyle bir alet alıp hızlı bir şekilde suyun altında gitme fantezisi var bende. Denk gelemedim daha. Konya altı mıydı? Alanya mıydı? Neresiyse işte. Evet bugün... Siz daha yokken ben orada bunlarla yüzüyordum Johnny. Suyun altında böyle ee diye gidiyorduk ama 1 lira mı ne alıyorlardı ona? 1 milyon mu alıyorlardı? Çok değişik bir ürün inceleyeceğiz. Bundan, bu da benim çocukluk hayalimdir. Dalış tüpü ama böyle minisi.